Çalış Kalesi'ne geldim. Şimdi oraya çıkacağım. Sabahın erken bir saati. Çalış Köyü de şu aşağıda. Burada güzel bir yapı var. Benim için burada önemli olan Sakarya Meydan Savaşı. Merdivenlerin başlangıcı burasıymış. Bakın belli oluyor. Her yer tahrip edilmiş. Bakın bir merdivenli bölüm de burada. Görüyorsunuz. Evet, sarnıcı bulduk. Burada da defineci çukurları var. Bakın burada bir defineci çukuru var. Define kazısı veya defineci çukuru. Burada da var. Evet. Burada da defineci çukuru var. Defineciler matkap kullanmışlar. Bakın. Defineciler burayı da halletmiş. Bakın matkap. Matkap delikleri. Hiçbir şey yok içeride. Mahvetmişler her tarafı. Burada basamaklar var. Yüzeyde bayağı seramik var. Merdivenler. Çalış Köyü aşağıda. Karşısı şurası Çalış Köyü. Yunanların geldiği son mevziler burası. Şurada görülen sivri Uludağ Tepe. Orayı aşıp son geldikleri nokta burası.
Çalışlıların söylediğine göre Atatürk'ün çıktığı Sivritepe bu. Oldukça dik. Çıkması biraz zaman alıyor. Antik alanı gördüm. Aslında olağanüstü bir yer ama mahvetmişler. Her tarafı defineciler anasını ağlatmış. Türk ordusunun son savunma noktası. Onun arkasındaki sırtlar oraya kadar çekildi bizim ordu. Ben de şu anda Yunan ordusunun geldiği son noktadayım. İşte bu hem buradaki kale, onun kalıntılarından da mevziler yapmışlar. Evet, burada mevziler görülüyor. Kalenin kalıntılarını, kalenin duvarları da şu karşıda. Şu anda kalenin duvarı üzerinde gidiyorum. İşte bakın duvar. Az önce benim girdiğim mağara yaşam alanı. Bugün 13 Nisan 2020 Pazartesi saat 15.15. Hemen arkamda görülen Çalış Köyü. Tam gerimizde de Uludağ Tepe var. Bulunduğumuz alan Prens Andrea komutasındaki Yunan kolordusunun uç birliklerinin geldiği son nokta. Buradan öteye geçememişler ve terk edip gitmişler buradan. Şimdi Yunanların geldiği son noktada, son mevzilerinde ben de biraz rüzgar var. Umarım sesim geliyordur. Karnımı doyurmaya çalışacağım.
Birazcık peynirim var. Az bir şey ekmeğim. Bir tane de elmam. Tabii ki suyum. Burası neresi? Burası Yılanlıin Tepe. Yılanlıin Tepe. Hemen arkamda 20 metrelik bir uçurum var. Onun altında Yılanlıin yerleşkesi var. Mağaralar. Birden fazla, belki 8-10 tane gözü olan mağara yerleşkesi var. Buradaki işimi bitirdim zaten. Şu anda moladayım. Hemen geri taraftaki Yunanların bırakmış olduğu olası mezarlıkları, mezarları ve mevzileri arayacağım. Daha önce bu bölgede çekilmiş fotoğrafların karşılaştırmasını yapmaya çalışıyorum. Şapkamı seviyorum çünkü içi sert malzemeli. Mağaralara girerken başımı sağa sola vurmayayım diye. Hadi bana afiyet olsun. Burada bizim için mücadele eden, canlarını vermiş şehitlerin, daha sonra rahmetli olmuş gazilerin manevi huzurlarında saygıyla eğilirim. Allah rahmet etsin. Arazi çok taşlık. Şiddetli de rüzgar var. Karşı sırttan geldim. Yılanlıin tepe o. Bakar mısınız araziye? Sarı inek. Sarı kız. Karşı tepelere çıkacağım. En azından şu tepelerin oradan güzelce kaleyi görüp geri dönme ihtimalim var. Zor iş bunlar. Zor iş, zor iş. Zor iş bunlar. Arkada Güzelcekale köyü. Burası düşmanın eline geçecek. Her taraf kayalık. 450 şehit ve yaralı verdiğimiz kanlı kayalıklar burası mı? Her sırtı aşınca arkadan bir başka sırt çıkıyor karşımıza.
Burası da düzenlenmiş. Şurası mezara benziyor. Şu baş kısmı, işte ayak kısmı. Şu da belki. Jeoradar denilen radarı buraya tutmak gerekiyor. Saat 5'i geçti artık. Burayı terk etmeliyim. Evet, bir veri elde ediyorum ama ne kadar zor şartlarda olduğunun görülmesi için bunları paylaşıyorum. Arabam Çalış Köyü'nün yakınlarında. Bir saatten fazla bir süre yürümek zorundayım oraya doğru. Evet, olası mezar yeri buldum galiba yine. İki tane atlı gitti, onlar sizin elemanlar.
Benim arkadaşlardı.
Hepsi yavru emziriyor, baksana.
Hep yavrudur bunlar. Osman şimdi 17 gün Uludağ'ındaymış.
Hadi teşekkür ediyoruz her şey için.
Hadi güle güle, sağ olun, rastgele.
Sağ olasın, sağ ol. Evet, burayı talan etmişler. Defineci arkadaşlar burayı oymuş. Defineci arkadaş, şurada sağdan say soldan say minicik bir daire şeklinde bir yer var. Buraya girmişsin, sağını solunu kazmışsın, matkap getirmişsin. Yazık günah. Bu bir tarihi eser.
Matkapla bunu yapana kadar başka işlerle uğraş arkadaş ya. Tarihi eserlere zarar verme. Saat 18.48. Arabamı gördüm. En sevindirici an bu. Evet, saatimiz saat 18.59, yani 19. Karnım acıktı. Yiyecek fazla bir şeyim yok. Ama burada vişne reçelim var bir tane. Arttırdığım ekmek var. Tabii bir tane de suyum var. Siz ne derseniz deyin, bu reçel dünyanın en güzel besini şu anda. Dünyada bundan başka güzel besin yok. Bir adet vişne reçeli, biraz ekmek. Allah'ım, inanılmaz lezzetli. Bu benim ödülüm. Koronavirüs korkusuyla market ve benzeri yerlere girmedim. Temas etmeyeyim, temastan kaçınayım diye. O yüzden çıkınım biraz az. Bir şey yok. Elmam vardı, onu da yukarıda yedim. Dünyanın en iyi lokantasına götürün. Şu lezzeti vermez. Şu anda aldığım lezzeti dünyanın hiçbir yerinde bulamam. Uludağ Kale'ye, düzeltiyorum, Uludağ Tepe'ye çok yaklaştım. 2 kilometre kadar. Ama hava şartları izin vermedi. Güneş batıyor. Uludağ Tepe bir dahaki sefere. Oh be. Tabii bir de çay olsaydı hayır demezdim.
Akşam yemeğini yedik. Bana afiyet olsun diyenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.